Can Ateş. Biz Can Ateş'le AVM'ye geldik. Can Ateş'in karnı çok acıkmış. Sen ne yiyeceksin?
Hamburger.
Hamburger. Burada patatesi var, çıtır peyniri var. Allah, hamburgeri var.
Aa, şey var.
Bir de böyle çok minnoş bir Hot Wheels arabası var.
Ya şunu yapıştır.
Ay onu da yapıştıralım. Böyle içinden sticker da çıktı. Çok güzel. Bu tarafını yapıştırdık mı? Evet bak burasını yapıştırdık. Burasını da yapıştıralım.
Yeni şey geliyor.
Orada da mı var?
Hadi.
O nereye yapışacak acaba?
Ama istersen böyle güzel olsun diye ama bu da
Wow, Can Ateş 5 numaraymış bu. Değil mi?
ama burada üstüne yapıştım
Nereye yapıştıracaksın onu? Aa evet, orada yeri varmış onun zaten. Üstüne yapışacakmış. Hii, çok güzel oldu. Bayıldım. Hadi bakalım ya artık. Neler yiyorsun anlat bakayım bana. O ne?
Değil mi?
Bakayım bitmiş mi? Evet bitmiş.
Annem
Ne arıyorsun?
yedim yiyorum.
Pipet mi o?
Hı?
Pipet mi?
Evet.
Evet. Şu çıtır peynirlerini ben mi yesem?
Hayır.
Sen mi yiyeceksin?
Evet.
Ya çok sıcaksa ben yiyeyim ya. Sen mi yiyeceksin? Sen ye tamam. Al bakalım. Oo, serinledin mi? <laughs> Çok komik. Can Ateş sen oyun parkına mı gittin?
Hayır.
Nereye gittin?
Parka gittim oynadım.
Po Park oyun alanı olmuyor mu?
Hı hı.
Po Park mı oluyor onun adı?
Oluyor.
Evet oluyor. Po Park değil mi?
Hayır.
Eyvah yandı. Eyvah yandı.
Yandı.
Bakayım çok mu sıcak? Yok canım o kadar da sıcak değil. Hadi ye güzelce yemeğini tamam mı?